Benim sözüm, iş yerlerinde kadınlara yapılan emek sömürüsü son bulsun. Eşit hak, eşit ücret, eşit koşullarda çalışmak istiyorum.
Şiddete karşı benim sözüm insanca yaşamak istiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi kadını, çocuğu, emeği, geleceği yaşatır. Kadına karşı şiddeti İstanbul Sözleşmesi'ni uygula.
Kadınların ezilmeyeceği bir dünya istiyorum. Yaşasın kadınlar.
Benim sözüm kadına şiddete karşıyım, çocuk cinayetine karşıyım ve bozuk düzene karşıyım.
Öncelikle sözüme başlamadan önce kadın hareketini fitilleyen Maribel kardeşlere saygılar. Evet, sözüm var. Sözümüz var. Biz kadınlar sayılmak, sevilmek istiyoruz. Biz kadınlar emeğimizin göz ardı edilmemesini istiyoruz. Evet, sözümüz var. İş yerlerinde mobbing, saygısızlığa, eşitsizliğe sözümüz var. İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasına çocuk, kadın, her cinsten canlının korunması için sözümüz var. İstanbul Sözleşmesi uygulanmalı, uygulatılmalıdır. Evet, sözümüz var.
Şiddete karşı benim sözüm, sömürünün olmadığı bir dünya istiyorum.
Şiddete karşı benim sözüm güvenceli ve eşit koşullarda çalışmak istiyorum.
Ben tarlada çalışan bir kadınım. Ben tekstil fabrikasında bir işçiyim. Okulda bir öğretmen, hastanede bir hemşire, bir doktor, bir temizlikçiyim. Ben herhangi bir büroda bir sekreterim. Herhangi bir mağazada tezgahtar. Ben çocuğunu büyüten bir anneyim. Ve ben ötekileştirdiğiniz o sokak kadınıyım. Ben yaşamın ta kendisiyim. Sizin yaşamınızın bir nesnesi değilim ben. Ben bir kadınım. Bu toplumda benim de yerim var. Benim de sözüm var. Kendi egolarınızın tatmin aracısı değilim ben. Sizler beni öldüremezsiniz.